Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, tecvid, Kur'an-ı Kerim'in harflerini hata yapmadan okumaktır. Kur'an-ı Kerim'i tecvid üzere okunmasını bilmek farzdır. Tecvidi bilmeyen meharici hurufu gözetemez. Kur'an-ı Kerim harflerinin ağızdaki yerlerini bilmeyen bir Müslümanın okuduğu Kur'an-ı Kerim ve kıldığı namaz sahih olmaz. Kur'an-ı Kerim Allah ve Resulünün istediği şekilde okunması gerekir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam tecvidle okumayı emrederken tecvide uyulmadan okumayı da yasaklamıştır. Nice Kur'an okuyanlar vardır ki Kur'an onlara lanet eder. Hazreti Cebrail Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'i tecvidli, meharici huruflu bir şekilde Kureyş lehçesine göre getirmiştir. Bugünkü tecvid konumuz lafzatullah. Yani Allah kelimesi, Rabbimizin ismi. Lafzatullah'ın, Allah lafzının lamları ne zaman kalın, ne zaman ince okunur? Bakın Kur'an-ı Kerim'de lafzatullah bir hayli ayet-i kerimelerde var. Onun için tecvid ilmi ne kadar önemli olduğunu bilinmesi lazım. Allah yani lafzatullah'ın evveli, üstün veya ötreli olursa kalın okunur. Örnek: Huvallahu Nasrullahi gibi. Bugünkü uygulama sayfamız Kur'an-ı Kerim'den seksen dördüncü sayfa. Bismillahirrahmanirrahim.
Vellezine zel harfini uzatan harfi medden ye var. Bir elif uzatılır. Yunfikune cezimli nundan sonra f harfi geldi. İhfa harflerinden burası ihfa olur. Kafın önünde vav var. Medi tabi bir elif uzatılır. Emvalehum ri'a. Saki mimin üçüncü halinden dolayı bura ishar olur. Ri'a ennasi. Harfi metten elifi uzatan, yani uzatan ne var? Elif var. Harfi metten elif, sebebi metten de aynı kelimede kırık hemze olduğu için burası meddi muttasıl olur. Ennasi lam takısından sonra idam-ı şemsiye harflerinden nun harfi geldi. Nun geldiğinde nun ve mim harfinin ayrı bir özelliği var. Nun ve mim harfinde gunnelik sıfatı var. Gunne genizden gelen ses demektir. İşte burada da burası en-nasu idam-ı şemsiye mal gunne, yani gunne ile beraber idam-ı şemsiye olur. Ve la yu'minune billahi. İşte bugünkü konumuz lafzatullah'tan öndeki harfin esresi olduğu için lafzatullah burada ince okunur. Billahi. Mesela Kur'an-ı Kerim okumaya başladığımızda Besmele çekiyoruz ya. Bismillahirrahmanirrahim gibi. Burada da billahi lafzatullah ince okunur. Ve la bil yevmil ahir. Elif'in üzerinde mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Ve men yekûni şeytanu. Ve men yekûni cezimli nundan sonra malgun harflerinden ye harfi geldiği için burayı da y'yi idgamlı okuyoruz. Ve men yekûni şeytanu lehu zamir olur. Garinen fesâe medde muttasıl garina.
Ve mâzâ aleyhim lev âmenû. Elif'in üstünde mukadder elif, bir elif uzatıyoruz. Nun önünde vav var, bir elif uzatıyoruz. Billahi yine aynen lafzatullah'tan öndeki harfin harekesi esre olduğu için lafzatullah ince okunur. Billahi. Vel yevmil ahiri mukadder elif uzatılır. Ve enfeku vav var kafı uzatan met harflerinden bir elif uzatılır. Mimma razakahumullah. Burada lafzatullah'tan öndeki harf mim. Mimin ötresi olduğu için lafzatullah kalın okunur. Razakahumullah ve kânallâhu bihim alîmâ. Burada da aynen lafzatullah'tan öndeki harf nun üstünü olduğu için lafzatullah kalın okunur. Bihim alima. Lam harfini uzatan met harflerinden yavaş, mim uzatan harfi metten elif bir elif uzatılır. Alima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.